Gidenler bunalıyor. Dünyanın en sıkıcı şehirleri açıklandı. Uluslararası seyahat değerlendirmeleri ve gezgin yorumlarına göre dünyanın en sıkıcı şehirleri listesi belli oldu. Hareketli bir tatil beklentisiyle yola çıkan ziyaretçiler bazı şehirlerde sessizlik, düşük tempo ve sınırlı sosyal yaşamla karşılaşınca hayal kırıklığı yaşanıyor. Listenin 10. sırasında Kanada'nın başkenti Ottawa yer aldı. 9. sırada ABD Arizona eyaletindeki Mesa bulunuyor. 8. sırada Şili'nin başkenti Santiago var. 7. sırada İngiltere'nin sanayi kenti Birmingham, 6. sırada ise Finlandiya'nın başkenti Helsinki yer aldı. Listenin 5. sırasında İngiltere'den Hatfield bulunurken 4. sıraya İtalya'daki Pisa yerleşti. 3. sırada Slovakya'nın başkenti Bratislava yer alırken 2. sırada ABD Florida eyaletindeki St. Petersburg bulunuyor. Listenin 1. sırasında ise ABD Texas eyaletindeki Lubbock yer aldı. Uzmanlara göre bu şehirler sakin yaşam arayanlar için cazip olsa da hareketli tatil ve yoğun sosyal hayat bekleyen turistler için beklentilerin altında kalıyor.